Eşinizle anneniz dövüşse kimi tutardınız?
Annemi tutarım.
Eşi de eşi de Ahmet abi.
Yok, annemi tutarım.
Ayıp sana, yakıştıramadım ha.
Nedir abi?
Altına mı güledi ayıp? Ne ayıp?
Ha, ayıp vallahi sana.
Ne yaptı ki ayıp?
Ne var? Ana ana diyorlar daima.
Tamam, altına mı güledi?
Ne var anada?
Kurban olan ya, ne olmuş?
Yani el kızlarını hiç hesaba saymıyorsunuz ha.
El kızı mı yok?
Eşi de yok.
Konuşsana abi, sen hele ben
Eş de baş tacıdır.
Yok yok, öyle değil.
Eş de baş tacıdır ama tabii anne daha farklı.
Bir tane hakkım var.
Annem tabii derim ya.
Annen mi? Ha.
Annemi çok seviyorum.
Yengeyi sevmiyor mu abi?
Ya yengeyi seviyorum da.
Yenge ne diyor? Yengenin kaslığı baktı mı? Baktı mı yani?
Sen şimdi koca tutar mısın, anneni tutar mısın?
Ben kocayı tutardım.
Koca tutar mısın? Niye adam öldürdün ya?
E adamın kabrına fırlıyor. Öldü gitti, ne yapayım adamı?
Adam niye öldürdün sen ya? Hep sen sıkıntından öldü.
Niye ben sıkıntımda öldü baba?
Abi kim sağ kalır ya?
Neye kaldı adamı?
Buraya anne sana demir dayanmaz, demir, demir.
E size de arvat dayanmaz. Ana yaranır anca size.
Anne, ben işime çok güzel bakıyorum.
Bizim karnımızı anamız çeker.
İşime çok güzel bakıyorum ben. Bir ev temizlikleri ben temizlikçi tutuyorum.
İki tane temizlik tutuyor. Niye o zaman anam diyor?
He.
He, çiftçilikte bahsetmiyorlar. Daima anam anam diyor. Allah anası başına bak.